Bu küçük, yeşil delikanlı henüz çok yeni. Adı Remzi. Bugün onun ilk seslerini, ilk hareketlerini ve bize nasıl alıştığını birlikte izleyeceğiz. Yeni kuşlar ilk günlerde ortamı tanımakla meşguldür. Remzi de şu an etrafı kokluyor, seslere alışıyor ve yavaş yavaş güven duymaya başlıyor. Her gün küçük küçük adımlarla bize daha da yaklaşacak. Remzi'nin en sevdiğim yönü meraklı oluşu. Sürekli gözlem yapıyor, her sese tepki veriyor. Şimdiden karakterini belli etti bile. Bu sadece ilk hafta. Remzi'nin alışma sürecinin devamını görmek istersen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.